Kafamı sokacağım, çıkartacağım onu.
Tamam, elini içine doğru koy. Ayağına bastır.
Aa dur, acı acı. Acı acı. Ali 1.15 lira.
Dibi gözüküyor. Siktir git sen gir.
Var tabii çıkamaz da.
Kafayı yok.
Harbi havuz bu arada ha.
Oğlum dibi gözüküyor, tertemiz su.
Ya siktir git, nereye gözüküyor? Dur ışık.
La buradan gözüküyor, gel.
Telefon ışığı aç, içine at.
Dur dur şu feneri geç. Yaşat altı mı lan ortadaki?
Evet, saat 12.38 oldu. Biz yaklaşık 11'e doğru tırmanmaya başladık. Saat 40 dakikadır tırmanıyoruz. Parmağımın derisi kalktı, tırnağım ezildi. Orta parmağım şu anlık iyi durumda değil. Bakalım inerken ne olacak? Büyük ihtimal gidonu 3 parmak tutarak ineceğim. Şu an tepeye geldik sayılır. Yakınız tepeye. Birazdan inişe başlarız. Evet, inişe başlayacağız. Millet gitti. Umarım beklerler beni. Yoksa parkuru tek başıma bulmak zorunda kalacağım. Molasını indiremedim. Neyse. Hadi gidelim. Neredeler? Ha, oradalar. Ne oldu?
Yapacak bir şey yok, böyle ince.
Ali amına koyayım, sen düştüğünde korktum lan.
Ha koyunlar.
Bas bas.
Oğlum yavaş mı geçiyor?
Kaybetmeyek de. İn in. Ben rampadan atlamayacağım vallahi amına. Çok şey gidiyorum, alışamadım ya.
Bir parmağım olmadan sürüyorum. Oğlum seni takip ettim analiz. Seni takip ettim. Arka frenim çok şişti ya. Kayıtta değil mi? Kayıtta değil mi?
Bakayım.
Kırmızı ışık yanıyor.
Yanıyor. Sönüyor.
Tamam.
Arkandayım.
Kollarım çok ağrıyor ya. Ve frenlerim çok şişti. Bileğim çok ağrıyor. Fark ettim. Aa! Kan geç.
Geç.
Atmayacağım ben geçe.
Ben de atmayacağım. Hatta beklesene bir dakika ya. Arka frenim çok şişti. Tutmuyor.
Benim düşüşü gördün mü sen?
Görmedim.
Görmedin mi? Bak arka kaydı tamam mı? Bar spin attım böyle bir uçtum sağa doğru. Ne oldu?
Kanka arka frenim çok şişti.
Onlar niye dik yere girmedi Keremler?
Arka frenim çok şişti. Parmağımın gücü yetmiyor şu an arka frene basmaya. Parmağım ağrıyor. Baksana yaram açıldı amına koyayım ya. Benim bu arka freni yapmam lazım o sırada. Kanka gidip söylesene. Veya oraya kadar geleyim orada yapayım.
İyi gel oraya kadar gel bence. Zaten
Rampanın anası sikilmiş, buradan atlanmaz ama.
düz yol zaten.
Kolumda güç sıfır.
Keremler dik yere girmediler.
Elime baksana amına.
Keremler dik yere girmediler. Buradan gelecekler. Bakayım.
Of, janttan geliyor. Adam jantını sevmedi.
Ha Keremler geldi.
Benimki patlamamış herhalde. Tek ben de patladı sandım da çok indirmişim yanlışlıkla.
Oğlum dik yere niye girdiniz? Dik yere niye girmediniz?
Bartu abi dedim ama sana çok indirmişsin.
Oğlum ondan patla.
O dik yere nasıl oğlum?
Bence önceden iniyordu. Orada tam indi.
Sen ufaktan yapıştır abi aşağı doğru.
Ben de şu an düştüm.
O ben patikada ince.
Parkurdan mı ineceksin? Aynen. Ciddi misin?
Oğlum lastik patladığında parkura girdi.
Ben şuradan bilerek inmedim sakat.
Buraya bilerek girmedi dik diye. Öyle dedi TG vallahi.
Amına koyayım, Kerem'le biz bir kere düşmüştük 3 kişi. Bile bile elimizde indirdik.
O dik yeri mi?
Kanka girin.
Gidiyorum ben.
Gir. Ne yapar?
Gir sen gir. Benim sağ elim sakat.
Dikkat et. Dikkat edin.
Parmağım.
Ya bilmiyorum, ben burayı takla atmıştım ya. Kim bağırdı?
Herkes. Aa parmağım.
Bağırıyorlar ki.
Ah ya ben.
Aa diye.
Oğlum geçiyoruz, her yerimiz polen oluyor.
Peki ben
Yemin ederim bak şuralardan polen çıkıyor.
Bu polen amına çünkü.
Girin beyler.
Anladım ya.
Saklanma. Şu rampa vardı ya. Küçük. Tam oradan attım ölüyordum.
Kanka arka frenim çok şişti. Ben bunu ayarlasam mı ya?
Olmuş mu?
Ha? Bak ha. Mal mısın oğlum? Tabii ısınmış. Bak bak frene bak.
Onu sikim.
Şişti.
Ya bir şey olmaz amına. Boş ver, inmene bak şuna.
İnmeme bakayım da. Yavaşladım mecbur. Ben de elle indiririm. 2021'de indiğimde de buradan elle indirmiştim. Kanka. Ne ellerim ne frenlerim ne kaskım. Ananı avradını. Videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok yamukmuş. Forearm'ım patlayacak. Kramp falan girmez umarım. Ölüyorum. Harbiden ölüyorum yani. Burası mı? Burası herhalde. Ben bundan dolayı dedim. Arkadan yollamayın beni diye. Neyse üstün zekamla bir şekil bulurum. Ananı sikeyim. Elim kayıyordu gidonla. İşte şimdi asıl soru. Burada soldan mı gidiyorduk, sağdan mı? Ben sağdan diye hatırlıyorum. Bakayım elim çok kötü. Bartu abiden telefon joker hakkını kullanalım.
Kaplumbağa. Ne haber dostum? Yolumdan çekil. Sen bu yoldan geldiysen ben bu yoldan gitmeliyim. Çık. Ha öyle kapanırsın işte. Aman koy. Abi bisikletçiler indi mi buradan ya?
Hemen indiler gittiler aşağı.
Diğer taraftan mı?
Aşağı indiler onlar.
Buradan mı oradan mı?
Oradan indiler.
Vallahi sağ olasın abi, yanlış yere giriyorduk az daha.
Yok ama buradan da gidiyorsun oğlum aynı yere. Onlar indiler aşağı.
Buradan düz mü yol?
Ha buradan bak hemen şu çamın altından sol yapacak.
Tamam, buradan inebilirim yani değil mi?
İnersin iner daha rahat.
İyi, daha rahat, iyi tamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bartu abi beni parkura sok. Ben bundan dolayı dedim en arkada kalmayayım diye. Aman. Nereden gireceğim? Ya amına koyayım ya. Buradan herhalde. Burasıdır herhalde. Buradan nereye am? Ya kanka. Şuradaki de boşluğa bak. Ne avradınız?
Ya parkur orada.
Kanka ben size dedim kaçıracağım diye amına koyayım.
Ya TG'ye bak.
TC drop. Drop.
Drop.
Ay çok güzel. Çok güzel, şimdi drop. <laughs> Olsun olsun. Sıkma canını.
Hadi merdiven Bartu abi ben.
Abi o asker olmuş lan.
Çöp amına koyayım.
Abi var ya öyle bir sarktı ki.
Abi bunlar yolu kaybetti, şuradan indiler.
Oğlum. Ben şuradan indim Batu abi.
Yeni yol keşfettiler, buradan indiler.
Hem ora hem de şura var.
Aga siz elektrik direğinden sağ mı girdiniz?
Ya bilmiyorum ben tek
Sola sola.
Ben sağa girdim, sola girilecekmiş.
Ha bak o kadar dik yerden girdiniz
Ben de bir dakika.
Çok fena sarstı.
ama. Bir dahaki
TG oturma.
Lastik çıktı bir ara.
TG polen var.
Sonra geri taktım.
Ha baksana kırmızı yanıyor mu?
Yanıyor. Kayıtta mı?
Kayıtta.
Önüne bak.
Biz niye inmiyoruz merdiven?
Ya merdivenden ne ya? Daha yokuş daha.
Gel gel biz ineriz.
Ya hadi oğlum.
Takipteyim. Ne var?
Bir şey görmedim mi?
Anka ne?
Lan! Helal Kerem! Takıldı.
Oğlum göremedik.
Var mı?
Oğlum adam 10 basamak merdiven ineyim dedi, düştü amına koyayım.
Kerem düştü.
Kanka teker takıldı araya çünkü.
İyi misin? İyiysen okey.
Tamam iyi iyi.
Ben de zar zor iniyorum.
Aa, en eğlenceli bura. Ali soldayım.
TG'nin jant. Bartu abi 3 parmak manuel yapacak. Buyur abi. Sağ ol abi ya, bura güzel. Sağ ol abi, dikkat edin. Abi dikkat et dedi. Ayağım kaydı pedaldan. Vay ne bileyim. Ah, ah. Elimi sakatlamasam her şey daha güzel olacak. Aa, benim karım burada okuyor.
Karın mı?
Ha.
Nasıl
Kaçta çıkıyordu onlar, unuttum ki ya. Görürdüm.
Evli misin abi?
Ya kanka karım dedim, sevgilim işte ya, burada okuyor.
Lan oğlum karım denir mi öyle? Ben de dedim kaç yaşındasın? Şimdi abi diyelim bari falan diyecektim.
Sevgilim burada ya. Sorun yok.
Sen sevgilin karın mı diyor?
Karım diyor.
Karım diyorum kanka, karım diyorum. Ben karım demez.
Oğlum siz ona mı takıldınız? İlkokul amına koyayım burası ya.
He ben ananı sikeyim. <laughs>
Siz ona mı takıldınız amına koyayım? Toka vurayım mı? Abi dur. Pisim. Amına koyayım hiçbir şey yapamıyorum ha. Neyse kapatayım kamerayı.
İşte bu. <laughs>
Ben normal ineceğim, burada inmeyeceğim.
Çıkmaz abla, çıkmaz. O olmaz abla, o olmaz.
He 9 Eylül'lüsün sen.
Git. Ananı sikeyim erkekler kaydı. Tamam abi. Bir kereydi.
Sakat kalırsınız. Yapmayın.
Abi kalmam be.
Yapmayın.
Kalmam abi be.
Neyin kafayla gidersiniz? Boynunuz kırılır, yazık, yarım kalırsınız. Gençliğinizde yazık.
Gireceğiz mi?
Taradılar mı?
Ha?
Taradılar mı?
Taradılar mı?
Ya gel yürüyenlerden ineceğiz.
Yürüyenden mi iniyor? Oğlum kimse inmiyor mu ben de amına koyayım ya? İneyim abi. Bir şey değil.
Muzaffer burada 12 saat duruyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Geçecektim oğlum.
Bakayım. Bak bayağı orası görünecek abi. Oho nasıl görünüyor?
Sol sende Efe.
Gel.
Yok değil mi başka?
Yok abi yok. Başka.
Birader ya.
Ha?
Dikkat edin ya.
Eyvallah abi.
Aman ha.
Tamam. Ha ayağım kayıyor pedaldan, delireceğim ya.
Hiç yola geldin değil mi daha önce?
Gelmedim oğlum, ilk defa geliyorum.
Mi?
Evet.
Çok eğlenceli.
Çekil çekil.
Nerede bunlar? Ha ben dönerdim oradan ya.
Transfer açan mı?
Bakacağım. Ha atamam ama bu elle çok zor. Parmağım şişti amına koyayım, morardı.
İyi mi? İşte denemedi.
Hiç. Public tek. Amına kodum çocuğu. Bana bakıyor bir de yavşak. Baksana bisiklet tekere çekemiyorum, zar zor geliyor. Anasını sikeyim. Kanka ön jantıma ne oluyor ya? Ön jantım dağıldı mağıldı benim herhalde.
Taşa falan mı vurdun dağda?
Dağda vurmadım bir yere. Konak. Ben buradan binip Karşıyaka'ya siktirip gideyim.
Bostanlı Çiğli'ye daha yakın değil mi?
Bostanlı vapuru da var değil mi gerçi? Harbi Bostanlı'ya da binebilirim de abi İzban'a çok uzak oluyor ya.
Şu vapur Karşıyaka olabilir, sen hızlı git bence. Yüksek ihtimalle de Karşıyaka. Ha ya da bugün pazar, önce Karşıyaka'ya gidiyor, sonra Bostanlı'ya gidiyor. Doğru.
Elim sağlam olsa skate'e geçerim de. Yok abi eve gideceğim. Buz muz tutayım bari, parmağı mosmor olsun.
Pansuman falan varsa yaparız.